Bravo. <gülme> hadi, bakalım, çok hadi, çok bakalım. Çok hadi bakalım, hadi bakalım. Aras bayağı oynuyor. Evet, ben de bilmiyordum. Kız bir ya? Suzan Hocam çok pardon. Topumuz kaçtı da atar mısın sana zahmet? Boş ver Barış Hocam, onlar şimdi atamazlar. Sevmezler böyle şeyleri, anlamazlar. Aa. Ne? Hocam olabilir miyim o topu? Lütfen. Hayır siz bir saattir orada ne yapıyorsunuz? Biz daha iyisini yaparız. Hadi. Hayır. Eve çıkar ayakkabılarını gel hadi. birin saçmalama. Suzan hocam hadi. Hocam korkma gel yenmeyiz olur biter gel gel gel. Ne? Korkmak mı? Kim korkuyor ya? Bir dakika. Gel günlerini gösterelim onlara gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gel. Hadi o zaman. Bu hastanede sizler Abi, onu Hastanesi'ne gelmişler namussuzlar. Ben Hadi buyurun. Şey Sizi bir özgüvenli ben gördüm. Şey Derin hocam, nereden geliyor bu özgüven? Ee, sizin nasıl alt edeceğimi çok iyi biliyorum demek ki. Öyle mi? Bir şey daha biliyorum ama. Bugün o maça gidememek seni çok üzdü farkındayım. Ama eğer istersen... ...sen bir gün çok iyi bir baba olacaksın. Evet, ben hazırım. Hadi. Hadi, başlayalım, hadi. hadi bakalım. Asıl takımın başına geçme vakti. Doktor randevum var. Son bir tur. Ondan sonra geçeceğim. Söz. Altıya beş. Andaç nerede? Andaç. Andaç nasıl kaçırır bunu? Neyse. Hadi başlıyoruz hocam. Hadi başlayalım. Hazır mıyız? Evet. Gazal Ergin buraya getirmişler. Nerede söyle? Bir saniye hemen bakıyorum. Öyle bir hastamız yok. Nerede ulan? Söyle! Gazal! Neredesin? Cihan! Çık lan dışarı şerefsiz! Bu neydi şimdi? Ne oluyor? Silah sesi miydi o? Gazal. Nerede lan bunlar? Her yere bakın. Hey, hey, sakin, hey. Sakin, sakin, sakin. Hey, Hadi hey, sar, sakin. arkadaşlar, hey, arkadaşlar. Hey, sakin. Hey, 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 Nerede lan bu şerefsizler? Gazal denen o namussuz, Cihan denen o şerefsiz nerede? Ya hastane burası. İndirin şu silahları arkadaşlar. İkisi de ameliyattan çıktı. Aman, silah da ya. İndir şunları. Hocam, çok Tamam. Barış. Çekil lan önümden. Alayınızı indirin. Hiçbiriniz acımam. Ya indirirsin tamam abicim indirirsin. Önce şu silahı indir bir konuşalım. Sonra ne indiriyorsan indirirsin gene. Hadi abicim. Öyle mi? Sen? Sen mi kurtardın lan kızı? Ben kurtardım lan. Ne var? Aras. Gel buraya. Aras. Aras hayır. Aras. Aras, hayır yapma, sakın. Aras Aras. Gazal burada. Gazal. Hayır yapamazsınız. Hey, hey. Barış, Barış. Yok bir şey, Karaz. yok bir şey. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Ben sevgi almaya gidiyorum. Sıvayı getireceğim, kızım, kızım, kızım. Koş, koş. Tamam, yok bir şey, yok bir şey. Barış, burdayım, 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 burdayım. Tamam, tamam.